Neden daha önce söylemedin?
Neden bahsediyorsun anne, anlamıyorum.
Celil denen o herif dün gece seni dövmüş. Saçlarından sürüklemiş. Neden sana şiddet uygulamasına izin verdin?
Alper'in babası mı sana saldırdı Nehir?
Hayır Yiğit amca. Öyle bir şey olmadı.
Niye inkar ediyorsun kızım? Sema senin konuşmalarını duymuş. Bu durum ne zamandan beri devam ediyor Nehir? Bu adam daha önce de zarar verdi mi sana? Bu ilk değil, değil mi?
Anne yok öyle bir şey diyorum. Neden anlamıyorsun? Niye ısrar ediyorsun bana?
Nehir, Sema seni Alper'le konuşurken duymuş diyorum. Bu adamı da babasını da korumaya kalkışma artık bana.
Nehir, ortada sana karşı işlenmiş bir suç var. Bunu yapan sevgilinin babası bile olsa onu koruman büyük hata olur.
Celil denen adam buraya kadar gelip sizi ayırmam için para bile verdi bana. Ben de gittim aynen oğluna iade ettim. Sen bunları da bilmiyorsun değil mi? Ayrıca o Alper şimdi nerede? Niye korumuyor seni? Ben gidip o sersemi bulacağım.
Anne dur. Anne lütfen. Gitti. Gitti Alper.
Kaçtı yani. Nehir, bu çocuktan sana hiçbir hayır gelmeyecek. Ayrılacaksın ondan.
Anne lütfen.
O çocukla evlenseniz bile babası size rahat verecek mi sanıyorsunuz? Hayatı cehennem etmek için elinden geleni yapacak, farkında değil misin? Ben bu evliliğe karşıyım o kadar.
Anne bari sen yapma. Ya, bu yaşadıklarım benim hoşuma mı gidiyor sanıyorsun? Sen üzülme diye sana hiçbir şey anlatmadım. Evet, Alper'in babası bir manyak. Ruh hastası. Ama ben Alper'i seviyorum, tamam mı? Anne. Anne ben Alper'i çok seviyorum.
Sen çok seviyorsun ama o seni babasına karşı bile koruyamıyor.